Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki Gençlik Merkezi'nde dart yarışmalarına katılarak elde ettiği başarılarla milli takıma seçilen Sevda Nur Gürcü ve Süleyman Can Durmuş, Şanlıurfalıların göğsünü bir kez daha kabarttı. Şanlıurfa'nın gururu Gürcü ve Durmuş son olarak Antalya'da düzenlenen beşinci Ayak Ustalar Dart Turnuvası'nda gençler kategorisinde birinci oldu. Milli sporcular İspanya'da düzenlenecek olan Avrupa Şampiyonası'na katılacak. Sevda Nur Gürcü ve Süleyman Can Durmuş, Haziran ayında İspanya'da gerçekleşecek olan Elektronik Dart Avrupa Şampiyonası'na katılmak için gün sayıyor. Gürcü ve Durmuş, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi'nde müsabakalara sıkı bir şekilde hazırlanıyor. Gürcü ve Durmuş, İspanya'daki turnuvanın ardından Temmuz ayında Letonya'da düzenlenecek olan Gençler Çelikuşlu Avrupa Dart Şampiyonası'na katılacak.
iki bin yirmi iki yılından baz alırsak, yani çok geriye gitmeye gerek yok. Okul sporlarında son iki yılın Türkiye üçüncüsü ve Türkiye şampiyonuyuz. Ee, Avrupa son iki bin yirmi iki elektronikler Avrupa şampiyonu olduk. iki bin yirmi üçte Avrupa ikincisi olduk. Bireyselde Avrupa şampiyonluğumuz var, Avrupa ikinciliğimiz var. Çiftler müsabakasında yine sporcularımız Süleyman Can, Mahmut Demir ve Muhammed Sofuoğlu'yla yine Avrupa şampiyonluğu ve Avrupa ikincilik, üçüncülük derecelerimiz var. İnşallah da bu sene de e, Süleyman Can ve Sevdanur'la birlikte hedefimiz Avrupa şampiyonluğu, hem stil dart hem elektronik dartta Avrupa şampiyonluğu olmak. Ee, bir de şöyle bir küçük detayımız oldu. Miniklerde de aslında biz bu sene Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü iki sporcuyla milli takımda yer alabilirdik. Nitekim son şampiyonada e, tecrübesizlik diyelim, daha ilk sezonları kıl payı kaçırdık. İnşallah önümüzdeki yıllarda onlar da abisi ve ablası gibi güzel dereceler elde ederek bu anlamda hem ilimize ve memleketimize güzel hizmetler ve kulübümüze hizmet etmeye devam edeceğiz.
Çalıştım. Ee, çalışmamın üstüne daha da çalışma ekledim. Sonra son ayakta Türkiye şampiyonu oldum genç kızlar kategorisinde. Ustalar, ustalarda da şampiyon olarak milli takım seçmelerine gitmeye hak kazandım. Milli takım seçmelerinde de şampiyon olarak İspanya'ya gitmeye, orada yer almaya hak kazandım. Mutluyum. E, milli takıma girdiğim için mutlu ve gururluyum. İnşallah İspanya'da Türkiye'mizi en güzel şekilde temsil edeceğiz.
Ben e, miniklerden başlayarak Türkiye şampiyonu olmaya başladım. Üst kategorilerde derece yapmaya başladım. Ondan sonra kategori atlayarak şampiyonluklar elde ettim. Geçen ayak beşinci ayak ustalar turnuvasında şampiyon oldum. Genç erkekler şampiyonu oldum. E, milli takımı garantiledim seçmelere girmeden. Bütün kategorilerde. E, şimdiki hedefim Avrupa şampiyonu olmak bir daha.
Ondan sonra çelik e, çelik uçlu dart şampiyonasında Letonya'da Avrupa şampiyonu olmak. E, dart oynamanı tavsiye ederim. Yani kafayı rahatlatır, stres attırır. Yani odaklanmayı arttırır, zekayı çalıştırır.